Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 9 Nisan 2025 Çarşamba aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Bebek nevresim takımı 279 lira. Bebek yastık kılıfı 75 lira. Bebek lastikli çarşaf 100 lira. Bebek yastığı 60 lira. Anne yanı bebek yatağı 249 lira. Kız erkek çocuk ışıklı terlik 299. Kız erkek çocuk aksesuarlı terlik 249 lira. Keçe organizer 65, askılı organizer 50 lira. Lisanslı kız erkek çocuk çorap adet fiyatı 25 lira. İkili bebek çorabı 25 lira. Üçlü katlanır bebek küveti seti 599 lira. Taşıma kutulu mama kaşığı 90 lira. Kapaklı mama tabağı 100 lira. Üçlü uzun saplı besleme kaşığı 80 lira. Mama tabağı silikon vakumlu 129 lira. Hacı yatmaz mama kaşığı 70 lira. Mama sandalyesi 449 lira. Oyuncak fil 199 lira. Kurmalı dinozor bebek sevimli tırtıl 100 lira. Oyuncak köpek ışıklı ve müzikli 299 lira. Elektro gitar 129 lira. Dollyland Minky bebek dostum 299, renkli bebekler 40 lira. Folyo balon 75 lira. Sevimli eğitici tırtıl 50, rakamlı yer karosu 199 lira. Geveze telefon 499 lira. Dörtlü oyun hamuru 75, renkli bloklar 299 lira. Leo salamura siyah zeytin 85 lira. Mis dilimli tost peyniri 279 lira. Mis tam yağlı taze beyaz peynir 119, mis süzme yoğurt 85 lira. Mis kefir orman meyveli 45 lira.
Anadolu Mutfağı kuru fasulye 1 kilogram 53 lira. Clear Men mentollü şampuan 195 lira. Bebeland çamaşır yumuşatıcı 69 lira. Bebeland kilotlu bez 315 lira. Nivea deodorant artı duş jeli kadın erkek 169 lira. Bebeland çamaşır deterjanı 110 lira. Bebeland bebek bakım örtüsü 63 lira. Duru sıvı sabun 45 lira. Vernel yumuşatıcı 5 litre 125 lira. Finish parlatıcı 69, Finish bulaşık makinesi kapsülü 250 lira.